27 Ağustos 2022 Yer mevki Mersin Toroslar Karaçoban mevki. İsmet Can'a ait kivi bahçesindeyiz. Bu bahçemiz 3 ay önce kilitlenmişti. Soğuklardan iki sefer don oldu. Yine buralarda. Lakin Aysa Organik ürünlerinden kullanmış olduğumuz ürünlerimiz, solüsyonlarımızla biz bu engebeyi açtık. Meyvelerimiz de süper. Süperin süperi. Rakım olarak da 1100 küsür. Maşallah. Şeytan kulağına kurşun. Sürgünlerimizi görüyorsunuz. Aşırı derecede. Bunlar gelecek senenin sürgünleri. Meyve kalitesi de 10 numara 5 yıldız. 200 gram civarında. Cins olarak da doku kültürü Hybrid. Kolon 8. Maşallah. Subhanallah. Kalite süper. Nereye çeksek 10 numara 5 yıldız. Amcamız güzel bakmış bahçesine. Tabi Aysa Organik farkıyla. Allah bereketini arttırsın.